En aciz halini gösterdi Tanrım. Ömrümce unutmam ben o sahneyi. İlahi tecelli devran döndü bak. Hesabın maziyle yorma hiç beni. Etme bulma vakti zamanı geldi. Aldığın her ahın belası geldi. El açıp af dile duası geldi. Affetmek Tanrı'da, sorma hiç beni. Senden sonra yaşım dindi diyemem. Dudağım kıvrılsa da kalben gülemem. Düşmanın başına gelsin dilemem. Devran döndü artık, görme hiç beni. Çok zaman kahroldum, canıma yetti. Dünyanın cenneti derdimden bitti. İlahi adalet tecelli etti. Sıra sana geldi, bilme hiç beni. Cezanı çekersin canın teninle, üzülür dururum hümanizmle. Ben sana yanarken aşkın közüyle, şimdi yangın sende, yakma hiç beni. Ekilen biçilir, yaşadın gördün. Ben içten ağlarken sen gören kördün. Başına çorabı elinle ördün. Kördüğüm oldu bak, sevme hiç beni. Kul hakkım dünyada helal diyemem. Vebalim boynunda, ben affedemem. Vicdanın rahatsa tek söz söylemem. Hesabın Tanrı'yla, duyma hiç beni. 2-2-2-2020'de yazdığım bir şiir. Tekrarlanan cümleler.